İki soruları var. Ee, Kürtçe yayın yapan bir kanal. Türkiye'de Kürtçenin ikinci resmi dil olması konusundaki fikriniz nedir? Ya da Kürtlerin dillerini eğitimde kullanması için Adnan Bey'in formülü var mı? Ya ana dillerini açıkça kullan. Benim arkadaşlarım yirmi genç kız arkadaşım Kürtçe öğrendi, ana dili gibi biliyorlar şu an. Şakır şakır. yirmi tane genç hanım kardeşimiz. İki yıldan beri Kürtçe öğreniyorlar. Su gibi Kürtçeleri. Biz Güneydoğu'ya gittiğimizde biz zılgıtlarla Kürtçe'ye karşılaşsak biz iftihar ederiz. Ama eğitim dili, resmi dil Türkçe olsun ki ben canlarımla rahat anlaşabileyim, konuşabileyim. Çünkü ben Kürtçe bilmiyorum. Zor olur konuşmamız. Yani İstanbul'a geldiklerinde, bir lokantaya gittiklerinde dili eğer Kürtçe olursa anlatamazlar. Bu vatanın tamamı onların olduğuna göre bu vatanın dilini kullanmaları lazım. Bu vatanın tamamı Kürt kardeşlerimin değil mi? Değil, onların. Değil mi? E onlara aitse o zaman kendi vatanının dilini bilecek. Kendi vatanının dilini kullanacak. Bu kadar kolay. İngiltere'ye giden adam herkes İngilizce konuşuyor. Amerika'ya giden herkes İngilizce konuşuyor. İtalyan bölgesi var. otuz milyon üstünde İtalyan var Amerika'da. kırk milyona yakın. Hepsi İngilizce konuşuyor. Kimse İtalyanca konuşmuyor. Konfor açısından, rahatlık açısından bu şart. Yoksa benim Kürtçe'ye çevrilmiş kitaplarım var, belgesellerim var. Kürtçe bilsin insanlar. O dil kaybolmasın. Ama resmi dil olursa hem onlar yorulur, hem biz yoruluruz. Hem Kürt kardeşlerimiz bizden konuşamaz, biz de onlarla konuşamayız. Çok zor durumda kalırız. Adnan Hoca'nın Irak ve Suriye'de bir Kürt devletinin oluşması konusunda fikri nedir? Adnan Bey benim abim yine. Evet. Fikri nedir? Barzani'nin bulunduğu bölgede Barzani mesela çok efendi bir insan. Müslüman, Kürt kardeşlerimiz. Dindar kardeşlerimiz ki onlar Türkiye'de çok seven insanlar. Eğer Suriye devleti müsaade ediyorsa, efendim, Irak devleti müsaade ediyorsa, uluslararası kanunlara uygunsa bir devlet kurmalarını iftiharla isterim. İftiharla isterim. Ziyaretlerine de gideriz. Onlar bize gelir, biz onlara geliriz. Hatta e, sınır kapılarını da açarız. Pasaport, vize falan hiçbir şey olmaz. İstediği gibi gelir giderler. Ama Türkiye'nin içinde bir Kürt devleti kurmaya kalkarsan bu bütün İslam alemine karşı bir cinayet. Yani bütün İslam alemini yok etme projesinin bir uygulaması. Ve bütün Türklük alemini yok etme projesinin bir uygulaması. O zaman ona müsaade etmeyiz. Nasıl müsaade etmeyiz? Açıkça söylüyorum, kıyamet kopar.
Ne Amerika kalır, ne Rusya, ne İngiltere, ne Fransa, ne Çin, hiçbir yere kalmaz. Dünya dümdüz arazi olur. Kıyamet kopar. Bak net söylüyorum. Kıyamet kopar. Bitki, çiçek hiçbir şey kalmaz canlı. Bakteri bile kalmaz. Yepyeni bir evren oluşur. Hiç kimse böyle bir şey istemez.